Spike kurduktan sonra kaçıyorsun o zaman.
Eyvah. Kanka mid geldi.
seksen altı Cypher yüz beş ölmüş zaten. seksen altı Cypher yani midde.
Kırdım şeyini.
Enes'in bir molin olsa orada var ya bak.
Patladım.
elli beş vurdum Cypher'a.
Heal almış demek ki. Helal. O çok low, o çok low.
O da low, o da low.
Gel.
Tamam camda.
Helal şeyde kanka. Helal oğlum, elinize sağlık.
Güzel.
Bu takım bu sporu yapıyor.
Helal. Al hocam. İstiyorsan sen kur.
Yok yok.
Kur diyorum.
Söz söz.
Mid. Mid var. Oynuyor B'ye.
Kim mi abi smoke sana?
Yok. Buradalar ya. Kanka pompalı almış. İt herif.
Tam düştü.
Neredeydi? Girdi mi?
Yok görmedim ben.
Girmemiştir. Kanka bunlar daha bir yere girmediler. Bekleyin. Ses de vermeyin. A büyük bir ihtimalle.
Spike burada Spike.
Ha okey, Spike bizde.
E, base A F K olabilirler mi peki?
Ya da base'e baitliyor da olabilirler.
Base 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 tarafı.
Ha.
Heh.
Çok iyisiniz.
Nice.
Ben dedim ama ben dedim ama ya Emre.
Beyler bende Bucky var. Oynayacak olan varsa atayım amına.
Emre atsana bana uç, uçayım orospu çocuğun üstüne.
Ben böyle devam edeceğim ya.
Beni, beni vurduğu gibi uçayım Emre.
Al amına.
Ben böyle kalayım mı? Şöyle.
Duvarı kırdılar.
Var burası.
Var.
Enes bekle bakalım burada.
O kan karşı low bir tanesi de.
Ben A'da kaldım.
Kalk kalk.
Çok ilerlemeyin isterseniz. Adamlar gelmek zorunda zaten.
Spray attı buraya. Var mı mid?
Yok yok ben var var var.
Var.
Operatör var, gösterme ama. Helal sana.
Bu operatör.
Öldü öldü.
Burada.
Aa C gitti, C gitti, duydum.
Burada operatör.
Duydun mu?
Duydum. Burada orospu çocuğu. Bak.
Helal.
Helal size.
Kankam yine sen öldün amına koyayım.
Ben koyacağım ya bugün. Bu ne var bugün bende ya?
Garaj girmiş herhalde.
Oğlum garajdan sen bakmıyor muydun ya?
Abi amına koyayım ulti bastım ya.
Kankam.
Benim benim hatam ya.
Soru yedim.
Garaj.
Kanka Cypher çok sıkıntılı.
Kanka arkalamak çok zor zaten şu an.
Dikkat dağıt hocam.
Tamam. Yaşıyor.
Sağda direkt sağda.
Heal'ım da var gel.
Bunu amına koyayım.
Sen de ultini kullan. Şeye araya kullan.
Nereye? İşaret.
Araya araya. Şey long var ya şurası. Burada da olabilirler. O yüzden.
Attım körünü, attım körünü, oyna. Sağda, sağda, sağda. Burası. Sprey geldi.
Mid var. Sm Spell aynen. Kanka slow atsana, slow at. Giriyor Jett.
Ben dönüyorum.
Orospu ya. Direkt bana rushladı.
Ya kanka bu
Ben buradan gireceğim ya. Hiç uğraşmam.
E çektirmedi Emre'ye.
Amına koyayım, bastım ya.
E geliyor benim.
Helal.
Helal. Üst.
Üst. Dash attı.
yetmiş beş.
Nice try. Nice. Aa.
Oo, long baya var. Long baya var. Evet. Short da var, long da var.
Attı ultiyi.
Jett girdi bu arada. Jett side'da. Öldü.
Yok öldü Jett.
Of deniyor adam altta.
yüz otuz yedi bir e, birim.
Öl artık, öl, yüz otuz.
Birim yüz otuz.
Ben, ben görmüyorum şu an kanka. Görebilsem vuracağım.
Kaan dash'ini hazır tut, altında adam. Enes sağında. Enes ultin var. Enes ultini kullan. Enes son el. Bas ultiyi sağına. Helal.
Helal size.
Çok mu gitti? Çok gitti.
Evet, ben yedim bir tane. Ok. Kırdınız mı siz
Tamam kırdım ben.
Köre
şeyi, kamerayı?
Kırdım.
atıyorum. Köre atıyorum, gel. Attım körü.
Arkada. O side'ın arkasında.
Lan bırak beni gideyim kurayım ya. Helal sana.
Ben geri çıkıyorum.
Çık çık geri çık.
Çok yakın. Göstermenize gerek yok. Gelecekler.
Arka gelebilir ha.
Çok iyisin.
Maçına bir
<laughs> Hemen yerine geçmiş.
Lan.
Ha, orada o.
Dash attı, dash attı, dash attı. Öl artık, mermim bitti.
Ha, ben atabilir miyim? Yine bakayım
At.
At, at bakayım gidecek mi?
olacak mı?
At gitmedi muhtemelen.
At dene bakayım.
Oldu.
Ha gitti gitti.
Gitti gitti. Lan ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ha.
Kan, intikam.
Oluyormuş abi.
Spike at.
Ben gidiyorum.
Short var, short var.
Gidiyorum içinden Marshall oynaya çıkabilir mi?
Sağa dikkat et. Kaan at, atıyorum. Attım.
Kapı var Emre.
Tamam.
Gir gir Emre gir.
Ee, Sars yedim. Kaan geliyor sol.
Ölme Kaan, ölme ölme ölme.
Aa, short short short. Aptala bak.
Üst var.
Forslamış. Yanık gel. Ay, yanık ne amına koyayım, yanım geldi.
<laughs> Short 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 diyorum.
Üst orası öyle abi üst. Gel oraya.
Mid, mid ne alaka?
O da öldü, nice. Yanık ne amına koyayım, yanık dedim ya.
Ben de abi Haven'a mid dedim.
Ağzım şey yaptı böyle heyecandan, kaldım amına koyayım.
Gireyim girmeyeyim çok söyle.
Gir gir gir, ses verdik.
Koşayım mı ne yapayım?
Kanka bekle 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 bekle.
Koş koş. Ha, du- şeyin arkasında.
Geldim geldim geldim.
Adam kapıda, adam kapıda. Altta altta shortta. Double door short'ta adam.
Ya ananı s-
Aptalı öldürdüm.
Emrem kur.
E, nerede değil mi? Doğru yere kuruyorum.
Aynen.
Double door'a bakmanız lazım bak.
Geri çık çık çık. Emre çık zaten yerini görüyorsunuz çık.
Nasıl gitmedi aşağı? Aha.
Bir şey gören var mı?
Yok.
Ben geliyorum bir dakika.
Gözümü kırpacağım da şimdi.
Kanka o kadar da değil.
Kırpma kırpma gözünü.
Helal. Bak o duvarı iyi ki öyle açmışım ya. Hesapladım.
Bekle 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 bekle. Attım abi.
Ben yanlışlıkla altı atmışım pardon.
Site içeyim.
Uf.
Adam short'u kapatmış.
Arka gelebilir mi? Geldi yanım.
Evet.
Yanım geldi. Göstermiyorum.
Long olabilir.
Abi yanım geldi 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 geldi.
Jet long, jet long, jet long.
Bir iş orada. Bir iş orada Enes, gördün bir içi. Helal. Elinize sağlık.
Helal.
Ya abi ya. Girdiğim gibi iki kişi vurdum ya. Daha ne yapayım?
Can o adam.
Emre sızdım.
Gel döndürdük. Aa tamam bir dakika, Kaan sızmış.
Öldüremedim Emre.
Nasıl?
Tamam abi dön. Dön dön ufaktan dön.
Can can.
Dön dön.
Emre üç kişi site'dalar.
Tamam dön abi.
Nereye? C'ye değil mi?
Bir kişi arkalıyor. C C C.
A'ya pardon.
C R H. Ee, aynen A'ya.
Can var mı can?
Yok. on saniye.
Haven'a attım şeyi.
Geliyor. C T tarafı geldi.
Kapadım orayı.
Çok güzel. Ama kırdı. Bir tane Demon var.
E, Haven kapalı değil, Haven kapalı değil.
Heaven, Heaven, Heaven.
Üst pencere pencere.
Heaven var iki. Tamam döndü o.
Geçti Emre.
Göstermeyin.
Emre.
Kaan attım körünü. Yakın. Diğeri de burada.
Tamam Emre Borsu çocuğu öldü.
Çok iyi. Gel attım bir daha kör.
Yine de vurdum ikili kişi low.
Öldü o. Sakin oyna. Diğeri de burada. Diğeri de öldü.
Garajda. Garajda.
Kapadım garaj kapalı.
Amına koyayım yine ben öldüm ya.
Heal yirmi üç saniye. Harikasın.
Bekle. Kör atıyorum. Koru. Gel.
C var benim, C var.
Attım abi.
Kamerayı kırdım, gir.
Net sağda burada o lavuk.
Girdi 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 site içi.
Adam. Kanka adam beni vurdu ya.
Atladı. Atladı, vurdum. Vurdu hele.
Diğerini bilmiyorum.
Arka olabilir ha.
Alırsınız herhalde.
Arka gelebilir o. Arka gelebilir. Arkaya bir kişi arka baksın yeter.
Bakıyorum.
Geldi.
seksen.
Tamam arka.
Arka.
Enes bekle.
Yerinde durmuyor o çocuk.
Geri gel. Neyse uçarak geliyor adam. Vazgeçti, indi. İniş yaptı.
Abi short gelebilir ha.
Short bak. Helal Enes'im.
Helal.
Oynayışa baksana amına koydum çocuğun.
Direkt kur, uzundayım kanka gel. Kur uzundan kur.
Heal'ım var bro. Kanka o çok tehlikeli bir kuruluş oldu.
Yapacak bir şey yok. Kur gel. Kaç oradan.
Tamam Kaan arka bakıyor abi. Sen de yapış. Göstermeyin ya hatta. Kaan baksın bir arkaya.
Sesi duyunca bir tane fake verir. Sonra vurursunuz.
Direkt gelebilir shift'le bana.
Bekle.
Sırayla. Kimden yanında?
Bir sen bir sen.
Aman düşmeyin.
Tamam çık geri çık. Bakma bakma.
Lan dalga geçin.
Helal.
Tamam.
<laughs> Helal.
B boştur.
Burası geldi, burası geldi. Burası geldi.
Orası sende zaten. Hocam.
Hızlı koşalım diyor. Ne duvara hızlı kıralım.
Attım körü. Attım körü.
Aa!
Bak. C tarafı geliyor.
Tamam. Enes öyle dur. Helal be, hadi lan.
Helal Enes'im. Ultim var Enes. Enes buraya. Enes buraya. Buraya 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 at.
Yapıştır Enes.
Helal.
Helal.
Helal be. İşte bu ya.
Elinize sağlık lan. Helal lan size.
<laughs>